Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel'i yeni sevgilisi olan Kaan Yıldırım'la birlikte görüntülenmiş oldu. Onlar el ele kol kola görüntülerle ekranlarımıza geliyor. Sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen muhteşem paylaşımlarımızı paylaşmaya devam ediyoruz. Lakin bildiğiniz gibi Hande Erçel'in söylentiler için bir sevgilisi var, Kaan Yıldırım ve bugün onlar birlikte görüntülenmiş oldular. Yeni aşıklar yeni görüntülerle ekranlarımıza geliyor ve ben de sizler için her zamanki gibi muhteşem paylaşımlar yapıyorum. Ve sizler için Anker çiftine özel de mükemmel görüntüler paylaşacağım ki hayranlıkla izleyeceksiniz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.